Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi günü. Uluslararası piyasalar ve Türkiye piyasalarına beraber bakacağız. Evet, ilk olarak Polatlı Ticaret Borsası ile başlayalım. Polatlı Ticaret Borsası'ndaki fiyatlarımıza baktığımızda, evet, ekmeklik buğdayımızın yedi lira otuz dört kuruş maksimum fiyatını görüyoruz. Standart dışı buğdayımız bu da yedi lira otuz üç kuruş. Kırmızı sert buğdayımız yedi lira otuz altı kuruş maksimum fiyatımız. İkinci derece buğdayımız altı lira yetmiş kuruş. Evet, fiyatlarımız en düşük Polatlı Ticaret Borsası'nda altı liranın altında buğday yok. Beyaz arpamız en yüksek altı lira altmış altı kuruşa gitmiş. Standart dışı arpamız en yüksek altı lira elli dokuz kuruşa gitmiş. Polatlı Ticaret Borsamızda sert buğday yedi otuz altı, yedi otuz dört, yedi otuz üç. Evet, çiftçilerimiz için iyi. yedi liraların üstlerini sezonun yaklaşmasına rağmen yedi lira üstlerine çıkıyor. Güzel, sevindirici, en azından fiyatlar düşmüyor. Şanlıurfa Ticaret Borsası'na baktığımızda, evet, burası hep makarnalık buğdayımız yine yedi lira yetmiş kuruş, tonu yedi bin yedi yüz lira. Mısırımızın tonu altı bin lira. Pamuklarımız var. elli bir renk elli sekiz lira, kırk bir renk elli dokuz lira, otuz bir renk altmış lira. Mercimeğimiz var. on beş bin beş yüz lira maksimum ton fiyatı. Ekmeklik buğdayımız da burada yedi bin dört yüzü görmüş. Arpamız altı bin iki yüzü görmüş. Burada da bir fiyat yükselişi var. Şanlıurfa Ticaret Borsamızda da bugün yükseliş görüyoruz. Gaziantep Ticaret Borsamıza bakıyoruz. Evet, burası da güzel. Evet, sert buğdayımız burada. Minimumumuz yedi yirmi, maksimumumuz yedi otuz. İkinci grup sert buğdayımızın yedi lira on kuruş, yedi lira on beş kuruş. Evet, Gaziantep Ticaret Borsamızda da buğday yedi liranın altında satılmamış. Bu da güzel, sevindirici. Arpamız altı bin altı yüz elli altı bin altı yüz arasında. Mısırımız altı bin üç yüz altı bin üç yüz elli ton fiyatı. İkinci grup mısırımız da altı bin iki yüz altı bin iki yüz elli. Evet, mısır fiyatımız altı bin liranın üzerinde. Buğday fiyatımız yedi bin liranın üzerinde. Burada da yükseliş var.
Türkiye Ürün İhtisas Borsası'na da bir bakalım. Arpa altı yirmi beş, altı yirmi dört, makarnalık düşük vasıflı buğday yedi, makarnalık düşük vasıflı buğday yedi, mısır ikinci sınıf altı yirmi bir, ekmeklik kırmızı sert üçüncü sınıf buğdayımız altı yirmi, mısırımız altı yirmi bir. Evet, burada da yedi liraları görüyoruz. Bunu Twitter hesabından günde bir iki sefer anlık olarak da paylaşıyorum. Videomun altında Twitter hesabını linkini bulabilirsiniz. Twitter'dan da Tarım Sepeti yazarak çıkıyor zaten. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi uluslararası fiyatlara bir bakalım. Amerikan buğday vadeli işlemlerimiz bin yüz elli yedi dolar elli sent seviyesine çıkmış. Bunu da şöyle hesap makinesinden bir hesaplarsak bizde tonun kaça geliyor diye bin yüz elli yediyi şöyle bölelim iki bin yedi yüz yirmi ikiye. Bu Amerika'da ölçü birimi biraz farklı olduğu için kile diye bir birimle, hacim ölçüsüyle şey yapıyorlar. Bunu ağırlığa çevirdiğimizde bir kile yirmi yedi nokta yirmi iki gram geliyor. Onun için bu fiyatı buna böldük. Bunu da bizim dolar fiyatımız bugün on altı lira otuz dokuz kuruştu. Az önce baktım. Çarptığımızda evet altı lira doksan altı kuruş. Yani tonu altı bin dokuz yüz altmış altı liraya geliyor. yedi bin lira. Uluslararası piyasada da buğday yedi bin liralara dayandı. Buradan Almanya fiyatımız dört yüz altı euro. Rusya fiyatımıza baktığımızda dört yüz yirmi iki euro. Bunu da euro fiyatına beraber bir bakalım. on yedi altmış yedi. Rusya'ya bakalım. on yedi virgül altmış yediyi çarparsak dört yüz yirmi ikiden. Evet, Rusya'daki fiyatlarımız da yedi bin dört yüz elli altı lira ton fiyatı. Bir de burada Almanya vardı. Almanya'ya da bir bakalım.
on yedi virgül altmış yedi çarpı dört yüz altı yedi bin yüz yetmiş dört lirada Almanya'daki buğday fiyatı. Yani şu anda Rusya'da buğday yedi buçuk liralarda, Almanya'da yedi lira on yedi kuruş, Amerika'da da altı lira doksan altı kuruştu. Uluslararası piyasada yedi liranın altında buğday yok. Evet, videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Gün geçtikçe diğer ülkelerin de fiyatlarını sizinle paylaşacağım. Twitter hesabımda da paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.